Levo olayını biri açıklayabilir mi beyler? Açıklıyorum Levo olayını. Levo olayı ne biliyor musunuz? Bu hesabı, bu hesaplar var ya, LoL oynuyor yayınında falan. Hepsini boostlatmış abi. Hepsini boostlatmış. Hiçbiri kendi ligi değil, hiçbiri. Asıl ligi Levo'nun, asıl ligi Silver üç. Silver üçten bir gram yukarı çıkamazken yayından kazandığı paralarla miş Elo boost yaptırmış abi. Bana bir arkadaşım söyledi. Levo'nun subscriber'ı söyledi. Levo'nun subscriber Riot chat'ine yazdı abi, oradan gördüm. Böyleymiş. Sonra bir de Levo ne yapıyor biliyor musunuz beyler? Daha fazla sub kasmak için sub dansı yapıyor abi. Man down, where you from my nigga yapıyor. Böylelikle insanlar o el hareketlerini görüp hipnotize olaraktan sub alıyorlar. Ya bir tane daha Levo olayı var. Levo bir de ne yapıyor biliyor musunuz? Her gün on saat yayın yapıyor amına koyayım. Çünkü para göz. Para göz orospu çocuğu. Daha çok para kazanmak için, daha fazla para gelsin diye her gün on saat yayın yapıyor abi. Tam bir şerefsiz. Chatinde gidip anasına mı sövüyor? Orospu çocuğu izleyicilerine sövüyor. Amına kodumun şişkosu. Onun chatine gidip bak, onun chatine gidip anasını sikeyim yazarsan o da sana sövüyor abi. Çok şerefsiz bir yayıncı. Allah onu bildiği Püh! Amına kodumun şişko. Chatine gidip sakın ananı sikeyim yazmayın Levo'ya. Çok yavşak. O da size söver. Aman hocam. Aman hocam. Aman diyeyim hocam. Ve Levo ne biliyor musun? Gizli gay aslında. Gizli gay. Elini sikiyor. Böylelikle kendini sikmiş oluyor. Kendisi bir gizli gay. El geyi. Erkek eli sikiyor abi. Yani her gün erkek eli sikiyormuş. Öyle duydum. Bir insan niye bir erkeğin elini siker ki? Zaten pembe set de oynuyor. Evir Zevir'de de çantası da pembe. Levo var ya Levo. Ah o. Levo'nun amına koyayım. Niye, niye Levo'yu izliyorsunuz abi? Pis şişkoyu niye izliyorsunuz? Hiç yani oynamayı da bilmiyor zaten. Bir Riven oynuyor. Onu da oynamayı... Ananı sikim, bariyere bak. Kim aldı ilk? Zed. Vallahi Malphite aldı. Bak ilk üstte. Bak ilk kan Malphite. İlk kan dedik. Ben böyle bir aynı anda ölüş görmedim bu bırakayım. Utanmasa ikisi de ilk kan alacak. G G.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves.